Bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün 14 Ağustos 2025. Elimizdeki kaynaklar küresel çevre ve jeofizik riskleri açısından oldukça hareketli bir güne işaret ediyor. Amacımız da bu karmaşık bilgiler arasından senin için en kritik noktaları öne çıkarmak. Neler oluyor anlamlandırmaya çalışacağız birlikte.
Evet, bugünkü tabloya bakınca ana tema sanırım şu: dünya aynı anda birden fazla birbiriyle bağlantılı ve oldukça şiddetli krizle karşı karşıya.
Birleşik kriz etkisi gibi bir şey mi bu?
Aynen öyle, güzel bir tanım. Yani Avrupa'daki rekor sıcaklar, Kuzey Amerika'daki durum, Pasifik'teki hareketlilik hepsi bir arada.
Hadi o zaman biraz açalım bunu. Bu olaylar zinciri ne anlatıyor bize ve bugünü özel kılan ne?
Belki şuradan başlayalım. Genel resim. Gezegen gerçekten rekor seviyede ısınıyor. 2024 zaten rekor kırmıştı biliyorsun. 2025'te o yolda gibi. Son 10 yılda, yani 2015-2024 arası ısınma hızı 10 yılda 0,27 dereceye çıkmış. Bu acayip bir hız.
Ve CO2 seviyesi de.
Evet, atmosferdeki karbondioksit seviyesi sanayi öncesi döneme göre %52 artmış durumda. 422,8 ppm. İşte bu rakamlar birazdan konuşacağımız o aşırı olayların temelini oluşturuyor aslında.
Peki bu temelin ilk yansıması nerede? Avrupa mı dedin?
Evet, Avrupa'da devasa bir sıcak hava kubbesi var şu an. İber Yarımadası'ndan başlıyor, Balkanlara kadar uzanıyor. Düşünebiliyor musun?
Sıcaklıklar ne seviyede?
Fransa ve İspanya'da 40-44 derece gibi inanılmaz değerler bekleniyor.
Bu sadece sıcaklık değil tabii, etkileri de ağırdır.
Hem de nasıl? Şimdiden 440 bin hektardan fazla orman alanı yandı Avrupa genelinde. Bu rekor bir rakam. Altyapı da zorlanıyor. Mesela Bosna'da tren raylarının sıcaktan büküldüğü haberleri geldi.
Tren rayları mı bükülmüş vay canına?
Evet. Ve tabii en acısı halk sağlığı krizi. Sadece bu yıl Avrupa'da sıcağa bağlı doğrulanmış ölümler 1884'ü geçmiş durumda.
Bu sıcak dalgaları ile iklim değişikliği arasındaki bağ artık daha net kurulabiliyor mu? Bir çalışma vardı sanırım, Fenoskandiya üzerine.
Kesinlikle o çalışma çok önemli çünkü artık sadece bir ilişki var demiyoruz, etkinin boyutunu ölçebiliyoruz. O çalışmaya göre insan kaynaklı iklim değişikliği o bölgedeki sıcak hava dalgasını en az 2 derece daha sıcak yapmış ve tam 10 kat daha olası hale getirmiş.
10 kat mı? Bu çok net bir bağlantı o zaman. Neden sonuç ilişkisi yani.
Aynen öyle. Artık korelasyon değil, nedensellikten bahsediyoruz.
Peki Avrupa kavrulurken Atlantik'in öbür yakası, Kuzey Amerika'da durum ne?
Orada da durum pek parlak değil. İkili bir tehdit var diyebiliriz. Bir yanda Arizona gibi yerlerde ölümcül sıcaklar, 400'den fazla şüpheli ölümden bahsediliyor.
400 mü? Korkunç. Diğer tehdit neydi?
Diğeri de Atlantik'te hızla güçlenen Erin kasırgası.
Ve Erin'le ilgili kritik nokta şu, karaya vurmasa bile,
Vurmasa bile mi? Nasıl yani?
şöyle, kasırganın kendisi uzakta olsa da yarattığı enerjiyle okyanusta dev dalgalar oluşturuyor. Bu dalgalar ABD'nin tüm doğu kıyısını etkileyecek, yaklaşık bir hafta sürecek bu etki.
Yani rüzgarı, yağmuru gelmese de tehlike var.
Hem de nasıl bir tehlike. Bu dev dalgalar rip akıntıları yaratıyor. Sahilden denize doğru çeken o ölümcül akıntılar. İşte bu genellikle göz ardı edilen dolaylı tehlike.
Anladım. Ve bu kasırganın gücünü artıran ne peki?
İşte o başta konuştuğumuz rekor okyanus sıcaklıkları. Atlantik'te sular 29 derecenin üzerinde. Bu kasırga için adeta roket yakıtı gibi hızla güçlenmesini sağlıyor.
Bir yanda aşırı sıcaklar, diğer yanda kasırga tehdidi. Pasifik tarafında da bir hareketlilik vardı galiba. Ateş çemberi mi demiştin?
Evet, orası da şu an çok aktif. Rusya, Kamçatka'da 8.8 büyüklüğünde çok şiddetli bir deprem oldu.
8.8 mi? Çok büyük.
Evet ve hemen ardından en az 7 yanardağ aynı anda faaliyete geçti. Bu 300 yıldır görülmemiş bir şeymiş. Kül bulutları 12 kilometreye kadar yükseliyor.
Bu da havacılık için büyük risk demek.
Aynen öyle. Pasifik üzerindeki küresel uçuş rotalarını tehdit ediyor. Bir de Endonezya'da Lewotobi, Filipinler'de Taal Dağları var. Onlar da yüksek alarm seviyesinde.
Yerküre fokur fokur kaynıyor adeta. Peki, bir de işin uzay havası boyutu vardı sanki. O nasıl bağlanıyor bu resme?
O da ilginç bir katman, evet. Şu an için büyük bir jeomanyetik fırtına riski düşük görünüyor ama %55 olasılıkla R1, R2 yani küçük orta seviyede radyo kesintileri bekleniyor.
Ama
Şimdi bu neden önemli?
neden?
Çünkü bu tür kesintiler tam da bu kriz anlarında kasırgaya müdahale eden ekipler, yangın söndürme çalışmaları, Kamçatka kül bulutu yüzünden rotası değişen uçaklar için hayati önem taşıyan GPS doğruluğunu ve kısa dalga radyo iletişimini aksatabilir.
Anlıyorum. Yani yerdeki krizi daha da kötüleştirebilecek bir faktör.
Kesinlikle. Bir tehdit çarpanı diyoruz biz buna. Kriz anında iletişimin ve navigasyonun ne kadar kritik ve hassas olduğunu gösteriyor.
O zaman toparlayalım. Bugün gördüğümüz tablo birbirinden kopuk olaylar değil. Sanki hepsi birbiriyle konuşuyor, birbirini etkiliyor.
Tam olarak öyle. Ana çıkarım bu olmalı. Bunlar izole hadiseler değil, iklim değişikliğinin şiddetlendirdiği birbiriyle bağlantılı birleşik krizler bunlar.
Yani artık tek tek olaylara müdahale etmek yetmiyor.
Yetmiyor. Artık bu tür sistemik ve birleşik krizlerle, yani iç içe geçmiş durumlarla başa çıkma stratejileri geliştirmemiz gereken yeni bir döneme girdiğimizi gösteriyor bu. Hazırlık anlayışımız değişmek zorunda.
Ve sana da üzerinde düşüneceğin son bir soru bırakalım o zaman.
Fennoskandiya çalışması gibi bilimsel kanıtlar bu aşırı olaylarla bizim faaliyetlerimiz arasındaki bağı bu kadar net ortaya koyarken, bu durum sadece anlık müdahalelerin ötesinde geleceğe yönelik kolektif sorumluluk anlayışımızı, uzun vadeli hazırlıklarımızı nasıl değiştirmeli, nasıl şekillendirmeli, üzerine düşünmeye değer.